Herkese merhaba. Aracım Seat Leon iki bin on iki model, bir P kasa kodlu, diğer bir deyişle M K iki olarak hitap ettiğimiz araç. F R donanımı. Öncelikle içeride göstereyim. Bu açılışta ve kapanışta buzzer sesi. Yani bu araçlar alarmlı olduğu için F R ve Copa Plus araçlarda bunu aktif edebiliyorsunuz. Açılışta iki kere, kapanışta bir kere olmak üzere. Bir sonraki özelliğimiz ise, e, kontağı ayarım yaptığımız zaman, e, araç kadranının selamlama yapmasıdır. Diğer özelliğimiz ise, e, konforlu sinyal normalde, e, iki veya üç kere yanmaktadır. Bunu istediğiniz sayıya göre, e, programda değiştirebiliyorsunuz. Ben beş olarak ayarladım. Normalde çok tercih ettiğim bir özellik değil. Ama tercih meselesi. Öylesine açmış bulundum. beş kere yanıp sönüyor. Ee, diğer bir özelliğimiz ise, e, yol bilgisayarında ek yakıt alınımı, yani depodaki, e, boşluk oranını göstermektedir. Ben yani kırk litrelik bir benzin aldığım zaman araç, e, full depo olacaktır. Bir diğer özellik ise buradaki sesli komut tuşumuzun teybimizde mute olarak kullanılması. Bastığınız zaman ses size açmaktadır. Benim aracımda Android teybi olmasına rağmen, e, bu çalışıyor. Sıkıntı olmuyor yani. Bunu, e, orijinal ekranlarda da, e, Android ekranlarınızda da kullanabilirsiniz. Bir diğer özellik ise, e, ben açtım ama ben de, e, bir xenon paket olmadığı için benim aracım, e, ilk gelen F R'lardan. Bu menüde çıkıyor. Ayak bölme ışığı. Yani ben açmış olsam dahi ben de çalışmamakta. Bunun burada şiddetini de ayarlayabiliyoruz. Menüye geliyor. E, tesisatını çektiğiniz zaman buradan, e, hem ışık şiddetini ayarlayabiliyor hem de açıp kapatabiliyorsunuz. Araçta, e, Comicom ve Livicom, e, menüde çıkmaktadır. Ama sadece, e, ilk açılışta karşılama yapmaktadır. Araçtan indikten sonra araç, e, Living Home özelliğini açmamaktadır. Bunlarda da böyle bir sorun var. Nedendir bilinmez. Dahası göstermek istediğim. Burada bir şey kalmadı. Konforlu sinyal zaten buradan açılıp kapanabiliyordu.
Ek yakıtı da gösterdik. Bu da tamamdır. Şimdi indiğimiz zaman yani Leaving Home özelliği aktifleşecek. Bu arada e, ben bunları parksız olarak ayarladım. Normalde e, kısalar yanmaktaydı. Yani ben bunu bir xenon mercekli araçlarda daha çok tavsiye ederim. Ekstra olarak bu araçlarda e, L E D plaka aydınlatması taktığınız zaman, ki e, bende yok, e, L E D plaka aydınlatması taktığınız zaman arıza lambası yanıyor. Ama bunu e, vag com ile istediğiniz zaman söndürebiliyorsunuz. E, bunun da kodlaması mevcut. Ve bu arada bu e, farların zıt yanması, e, bu ben açmadım. Yani bizim e, elimizdeki programda bu açılıyor muydu tam olarak bilmiyorum. E, ama açanları gördüm. Yani muayeneden bırakan bir özellik. Ayrıca benim hani şahsi görüşüm hoşuma gitmediği için ben açmadım. Bunlar da e, stopların, işte e, sinyalle farların, işte e, bu daha çok beş F kasa kodlu araçlarda yapıyorlar. O zıt yanmaları e, yapabiliyorsunuz. Yani stoplarda e, ve ön farlarda yapılabiliyor. Hani bu muayeneden kalan bir özellik. E, tavsiye etmiyorum. Bir de bu araçlarda açıldığı gibi bir de açılamayan özellikler mevcut. Bu sağ aynanın e, geri vitese taktığınızda inmesi. Bu çoğu yerde yazıyor ama aktifleşmiyor. O yüzden hani denemenize gerek yoktur. Ve e, yağmur sensörü, aracın camları açık kaldığı zaman e, camları otomatik kapattığı yazılmış. E, bunu da aynı şekilde denedim. E, ayna indirmede, bu e, yağmurda camların kapanması da e, yol bilgisayarına geldi. Aktifleştirdim ama çalışmadı. O yüzden bunları e, denemenize gerek yoktur. E, hatta bu yağmurda camların kapanması e, her ne kadar e, bu menüden aktif de etseniz boşa düşmektedir. Çünkü e, bir karşılığı olmadığı için, bir ünitesi olmadığı için bunlar da çalışmıyor. Ama bir üst kasa, yani beş F kasa kodlu araçlarda ayna indirmeyi de e, yağmurda camların kapanmasını da aktifleştirebiliyorsunuz. Yani bu araçlarda boşuna bunları denemenize gerek yok. E, ve bir açılmayan özellik daha. Bu araçlarda e, Amerikan Park özelliği açılmamakta arkadaşlar. Makyajsız araçlarda e, açılabiliyormuş. Hani bizim forumumuzda da bunun bilgisi daha önce verilmiş. Bu araçlarda Amerikan Park açılmıyor. Ekstra modül yapmanız lazım. E, gündüz vakti e, ekran parladığı için şiddeti e, gözükmüyordu. O yüzden çekememiştim.
Bir özelliğimiz daha e, optik park sistemi. Şöyle göstereyim. Şu an aracın etrafında e, branda e, olduğu için e, yakın gösteriyor. Bu şekilde yakınlaştığınız bölgeye göre şiddetler e, gözükmekte. Gördüğünüz üzere. E, bir özellik daha var size uygulamada gösteremediğim. E, acil fren ışığı e, A B S ile beraber e, seksen kilometre hız üzerinde e, aktifleşen bir özellik. Acil fren yaptığınız zaman stoplar e, çakar yapmakta. E, tam olarak durduğunuz zaman da e, çakar yapmayı bırakıp araç otomatikten e, dörtlüyü açmaktadır. E, gizli özelliklerde bunu da e, aktif edebiliyoruz. E, benim de çok faydalı gördüğüm bir uygulama olduğu için ben e, bunu açtım. Size e, internetten alıntı yaptığım bir video ile de e, nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Bu araçlar yaklaşık sekiz sene önce üretimi durmuş olan araçlar. E, çok yeni e, bilgiler değil ama bir içerik olması için de bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Benim gibi e, bu işlemleri kendisi yapmak isteyen olursa diye. Ayrıca bu V C D S yani vag com dediğimiz bu programda e, o kablo aracılığıyla arıza kodlarına da bakabiliyorsunuz. Hani sadece e, böyle iki üç tane gizli özellik açmaktan ibaret değildir. E, ben bugün taramamı yaptım. Ben de Android ekran takılı olduğu için e, radyodan dolayı e, birkaç hata çıkıyor. Ve Bluetooth sisteminden. Yani Bluetooth sistemi e, yol bilgisayarından değil de ekrandan yönetildiği için e, hata kodları çıkıyor. Harici çok şükür herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Yani gizli özellikler dışında da e, bu kabloyu kullanabiliyorsunuz. Sadece özellik açmaktan ibaret değil. E, ekstra eklediğiniz donanımlarda, ki yani bugün karşıma çıkan e, koltuk ısıtma eklediğiniz zaman işte koltuk ısıtmaya dair kodlamaları veya birkaç eklentiler yapıldığı zaman aynı şekilde hani bunlar gözüme çarpanlar, tabii daha kapsamlı bir program ama hani bunlar da yapılabiliyor. Ekstra araca kodlamalar da yapabiliyorsunuz. Ve web sitemizde bu özelliklerin açılımı ile ilgili de kaynakları görebilirsiniz. E, aklınızın takıldığı, e, yapamadığınız bir şey olursa da bizler de yardımcı olabiliriz. E, soru cevap şeklinde. Bize her yerden ve ister web sitemizden, Facebook sayfamızdan, e, Instagram hesabımızdan her yerden ulaşabilirsiniz. Her türlü bizler e, sorularınızı cevaplamaya hazırız. Evet, videomuzu da burada e, sonlandıralım.
E, yeni kasalarda olduğu gibi çok ahım şahım bir özellik açılmıyor bunlarda. Kısa, öz ama hani dediğim gibi e, kullanıcı talebi olabilir bu bilgilere diye e, bu videoyu çektim. E, kanalımıza, ailemize dair veya araçlarımıza yaptığımız uygulamalara dair e, elimizden geldiğince, vakit buldukça içerik de paylaşacağız. Bu araçların veya e, diğer Seat araçların, işte Leon, Ateca, Ibiza vesaire modeller içinde e, neler yapılabilir, neler yapılıyor. Bunların içeriklerini e, zaman buldukça, sizler de takip ettikçe e, göreceksiniz. Bizler de çekeceğiz kısmetse.